Merhabalar.
Herkese merhaba.
Evet, bir önceki videomuzda paylaşımda izlediğiniz yaşadığımız üzücü olayda yanımızda olan, yorum yazan, özelden ulaşan herkese sonsuz teşekkürler ediyoruz.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Evet, çok sağ olun. Moral verdiniz.
Seviyoruz sizleri.
Evet, sizleri çok seviyoruz. Biz de tabii zor bir süreç yaşadık. Önceki videoda da söylediğim gibi bir anda duyduğumda sistem olarak, bağışıklık sistemi olarak çöktü. Böyle yüzüm gözüm bugün biraz uçuk falan çıktı. Karşınızda o şekilde çıktım. Tabii ki her şerde bir hayır vardır diyoruz yine. Yaşadık, zorlu bir şeydi ama bu da geçecek. Ama bu yaşadığımız en sonki zorlu olay bize çok büyük bir ders oldu. Şöyle söyleyeyim. Oraya yerleştireceğimiz ailemiz vardı biliyorsunuz, depremzede ailemiz. Evet, bu yaşadığımız son üzücü olay bir karar almamızı sağladı.
Şöyle bir şey düşündük. Bu son olay çok ağır bir olay arkadaşlar. Yani öyle belki dışarıdan kolay görünen bir şey ama depoyu yıkan, meyve ağaçlarımızı kesen, o kaktüs ağacını kesen insandan her şey beklenir. Bize bir şey yapamazlar. Can güvenliğimizde sıkıntı yok ama hayvanlarımızı zehirleyebilirler ki yaparlar bunu. Aynı şekilde düşündük, dedik ya Esen, biz şimdi burada kalabilir miyiz?
Her şey olur.
Bu olaydan sonra kalamayız dedik. Niye? Çünkü bizim beslediğimiz can dostlarımız var ve onları da çok seviyoruz. Onların tırnağına zarar gelirse dünyayı ayağa kaldırırım. Ben kendi adıma konuşayım. Yani hiçbir şey görmez gözüm. O yüzden kendimizi Türkmen ailesinin yerine koyduk. Biz kalamayacaksak onlar da kalamaz diye düşündük.
Evet.
Onların da çünkü bir kedisi var. Orada tavuk falan besleyecekler. Ne bileyim bir köpek alacaklar, yavru köpek besleyecekler. O hayvanların orada can güvenliği olmayacak. Bundan eminiz. O yüzden yeni bir karar aldık. Kararımız da şu şekilde. 4 kişilik bir aile oldukları için kapının önündeki depoda yıkıldı. O depoyu biz çamaşırhane ve mutfak olarak düzenleyecektik.
Evet.
O da olmadı. Yıktılar depoyu. Şimdi Esen'in bir arkadaşı var. Gerisini sen anlat Esen.
Evet, Köyceğiz'de evi olan bir arkadaşım var. Adı Emine. Emine'nin yeni yaptırdığı bir evi var Köyceğiz'de ve çok güzel bir konumda. Bu evinde arada gelip kalıyordu. Burada çok güzel bir mandalina bahçesi var. Ve Emine ile konuştum. Dedim ki böyle böyle ailemiz için evini bize kiralamayı düşünür müsün? O da sağ olsun bunu kabul etti ve hatta daha fazlasını kabul etti. Dedi ki yani biz bir yıl olarak bunu konuştuk aramızda. Bir yıl burada ailemiz tamamen güvenli bir şekilde oturacak, garanti bir şekilde oturacak, öyle söyleyeyim. 6 ayını biz ödeyeceğiz. 6 ayı da Emine'den olacak ama çok cüzi bir kira belirledik aramızda.
6 ay onu biz ödeyeceğiz ve 6 ayda ondan olmak kaydıyla bir yıl garanti bir şekilde bu evde huzurla oturacaklar.
Evet.
Evet, şimdi evi sizlere gezdireceğiz. Bahçeyi sizlere gezdireceğiz. Çok güzel 4 dönüm içerisinde geniş bir bahçesi var. Mandalina ağaçları var, nar ağaçları var burada. Ve sessiz, sakin, yanında da yine çok ıssız değil, tesis olan, etrafında mesafeli evler olan çok güzel bir yer burası. Şimdi bir gezelim, hep birlikte görelim. İçeride de eşya var ama tabii bir evde nelere ihtiyaç var? Temel ihtiyaçlar da var, onları da belirleyeceğiz. Ben not alacağım çünkü bizim de evde hazırladığımız şeyler var, onlardan da getireceğiz. Etrafı gezelim.
Evet. Burada bir tulumba var. Şöyle ileriye doğru gidiyor arazi. Buradan böyle devam ediyor. Şurada arık var zaten. Pardon, dere var. Şurada. Burada bol miktarda odun var. Bu odunlar kışın burada yakacak olarak kullanılabilir. Çok fazla var. Gördüğünüz gibi. Yine bu mandalina ağaçları araziye ait. Evet, kurbağa sesleri gelmeye başladı. Dereye geldik. Çok güzel ya. Hemen bahçede burada balık bile tutulur arkadaşlar. Güzel büyük bir akarsu. Yine böyle devam ediyor. Hep mandalina ağaçları var bahçenin içinde. Güzel, sessiz, sakin, harika bir ortam. Vallahi ben çok beğendim. Aslında bizim tabii ki hayallerimiz böyle hep sessiz, sakin, kafa dinlenecek yerler. İlerleyen zamanlarda inşallah bize de kısmet olur. Limon ağacı. Papatyalar görüyor musunuz arkadaşlar? Harika bir şekilde açmış.
Bu yol bahçenin yolu. Bahçenin içinde olan bir yol. Yani arazinin içinde. Buralar da bahçeye ait. Bu ta arka tarafa gidiyor. 4,5 dönüm. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. İçimiz bayağı bir rahatladı. Sabahlara kadar gözümüze uyku girmiyordu. Ne yapacağız, ne edeceğiz diye. Yine Allah gönlümüze göre verdi. Çok güzel oldu. Evet, evimizin dıştan görüntüsü bu arkadaşlar. Bina yeni, daha hiç oturulmamış. Güzel, küçük bir müstakil ev.
Evet, güneş enerjisi de var.
Evet, güneş enerjisi var.
Her şey yeni.
Şöyle gösterelim. Her şey sıfır. Elektrik var. Sondaj var.
Tabii suyu var.
Evet. Suyu var.
Her şey hazır, bağlı.
Her şey hazır. Evet, hiç eksik bir şey yok.
Evet, zaten mandalina bahçesine gelip burada topladığı için Emine elektriği suyu normalde kullanıyordu.
Evet. Evet.
O yüzden de şöyle mandalina bahçesini de bir genel gösterelim. Bayağı büyük bir mandalina bahçesi.
Evet, çok güzel ya. Şu hemen yan tarafta arkadaşlar beyaz villalar var. Böyle ıssız bir yer değil burası.
Evet.
Var bakın, şurası komple villa sitesi. İçeride çok güzel villalar var. Evet, burası da evin arka tarafı arkadaşlar. Burada böyle gördüğünüz gibi artizyen var. Şurada su arıtma var. Aynen, güzel bir kulübe gibi bir şey var burada.
Kışın falan böyle yağmurda ya da malzeme falan koyulur.
Evet. Evet. Burada da bir varil ocağı var. Bu da güzel. Burada yemeklerini yapabilirler.
Evet, güzel.
Evet, evimizi gezelim arkadaşlar. Bir de evin içi nasılmış onu da görelim. Dışarıdan çok güzel. Haydi bismillah.
Önce banyodan. Girişte sağda banyo var. Banyomuzu göstereyim. Şimdi güneş enerjisi olduğu için ısıtma güneş enerjisiyle olacak sıcak su. Tabii yine küçük bir şofben koyulabilir çünkü su her zaman yeterli olmuyor.
Kışın bir kere güneş açsın yetiyor.
Evet.
Biz şofben hiç, hiç kullanmadık.
Kullanmadık doğru.
Kışın sıcak su akıyor.
Evet, burada bir oda var. Şimdi 1+1 burası.
Ama geniş bu odası. Bu odada bir çekyat var. Bu çekyatı salona alacağız. İki tane orada çekyat olmuş oluyor. Açılabilen çekyatlar. Bunların ikisi de yatağa dönüşecek. Yani çocuklar için yatak olacak. Buraya da Türkmen ailesi çiftimize önce bir yatak düşünüyoruz. Çift kişilik bir yatak düşündük yani hep beraber. Bir de 3 kapılı ya da 4 kapılı bir dolap. Çünkü çocuklar da dolabı kullanacaklar. O yüzden burada böyle büyük bir dolap olursa rahatlıkla kullanırlar. Yani buraya bir yatak, bir dolap. Cam sayısı çok fazla burada. Onları not aldım ben. Yani hepsine belki tül yetişmeyebilir evdekiler ama güneşlik, işte salona tül şeklinde.
Korneş takılacak yukarıya.
Onları kapatacağız. Tabii korneş, korneşte not alayım ben.
Korneşleri yok. Evet, hepsini not al.
Korneş lazım.
Bakın gördüğünüz gibi üzerinde daha duruyor her şeyi. Hiç kullanılmamış.
Yo daha hiç, evet.
Her şey sıfır. Çok güzel.
Lambaları falan, elektrik sistemi her şey tamam.
Evet, çalışıyor hepsi.
Yerler güzel bak, tertemiz parke.
Evet, laminat var.
Duvarlar yeni boya. Baksana cırcır böceğinin sesi sessiz, sakin.
Hı. Bak şimdi bak.
Doğanın içinde valla harika.
Bak. <laughs> Çok güzel.
Evet. Burası da salon.
Evet, salonumuz da çok geniş.
Evet, salon da geniş. Yine salon mutfak şeklinde. Şimdi buzdolabımız var. Aygazımız var. Ondan sonra buraya
Çamaşır makinesi eksik.
çamaşır makinesi gelecek.
Onu biz halledeceğiz.
Evet.
Bizde var.
Çamaşır makinesini getireceğiz.
Evet.
Ondan sonra onları not aldım zaten. Tüp getireceğiz. Sonra bu içerideki çekyatın birini buraya getireceğiz. Burada böyle bir iki de tekli var ya.
Evet.
Böyle güzel bir oturma grubu. Akşamları da bunlar yatak olacak.
Evet.
İki tane gencimize, evet, delikanlılara yatak olacak.
Çocuklar burada yatabilir. Evet.
Yani bu içerideki çekyatı buraya getireceğiz. Burası bir oturma grubu şeklinde. Zaten bu kapatılıyor. Evet. Yani gündüz oturup akşam yatak olarak kullanacaklar. İkisi karşılıklı olacak. Yani o çekyatı buraya getirmemiz lazım.
Evet.
Ve manzaraya bakar mısın? Mis gibi dağ, ağaç, orman, her tarafı farklı güzel bir manzarası var. Ve buranın en güzel tarafı da ne biliyor musun? En çok hoşuma giden sığla ağacı bölgesi olması.
Evet.
Etrafı komple sığla ağaçları. Havası, oksijeni muhteşem.
Evet, merkeze.
Çok da evet, merkeze yakın ve
Merkeze çok yakın aynı zamanda.
Ana yol.
Bu ağaçların özelliği de zaten çok faydalı yani. Havada soluduğunuz süreçte o ağacın olduğu bölgede yaşayanlar için özellikle akciğer ve birçok mide rahatsızlığında iyileşmeler görülmüş. O yönden sığıl ağacı bölgesi olması çok güzel. Yani ailemiz için de burada hem oksijenin içinde hem şehre yakın.
Evet. Evet.
Yani her şeyi bir arada bulabilecekler.
Evet. Şu gördüğünüz direğin arka tarafı ana yol arkadaşlar.
Evet.
Ana yola çok yakın. Yemek masası var orada.
Masası var mı?
Evet. Eksik olanları saydık.
Masamız var. Katkı sandalyeler var içeride. Arabada da var. Onları tamamlayacağız.
Hı hı.
Kapanıp açılan sandalyelerimiz var. Olmadı ekleriz zaten sandalye.
Evet, çok güzel ya.
Ve onun dışında tabii mutfakta biz kendi aramızda şimdi işte çataldı, bıçaktı, kaşıktı, tencere, tava ne lazım bir mutfakta sizin kullandığınız her şey lazım. Şu anda onları biz kendi aramızda tamamlayacağız. Kullanabilecekleri her şeyi çaydanlığa kadar burada temin edeceğiz.
Evet.
Hepsi tamam olacak. Emniyeti varmış ben.
Evet, çok güzel. Her şey yeni. Sıfır.
Evet.
Yalnız şu buzdolabının şurada lastiğinde sıkıntı var. Onu değiştireceğiz. Şu lastik kapanmıyor. Lastik komple değişecek. Aşağı doğru bak buradan çıkmış.
Bak. Onu değiştir.
Evet. Değiştirdik mi? Tamamdır.
Bunu ne yapacağız? Çıkarıp götürsek mi? Buna göre mi?
Yok, bunu internetten sipariş vereceğiz.
Öyle mi?
Aha, vereceğiz, gelecek. Bunlar ufak şeyler ya, hallolur.
Modeli alalım. Hı hı.
Hı? Evet, evimiz bu şekilde. Gözümüz de arkada kalmayacak. O yönden çok huzurluyuz.
Evet, Köyceğiz merkeze çok yakın.
Çok şükür.
Ana yola çok yakın. Etrafında evleri olan, mis gibi havası olan, mandalina bahçesi olan. Şimdi burada mesela kümeslerini yapabilecekler, istedikleri gibi bahçede ne yapmak isterlerse yani. Alan çok geniş. Onlar için hem oyalanabilecekleri, ondan sonra hem de keyif alabilecekleri güzel bir ortam olmuş oldu. Bu şekilde bizim de içimiz daha rahat oldu.
Evet.
Yani orada çünkü kesinlikle gözümüz arkada kalacaktı. O yüzden de bu çok daha güzel oldu.
Biz de ileriye dönük artık bazı değişiklikler alacağız. Onları da ilerleyen zamanlarda anlatacağız size.
Evet. Evet, şimdi etrafta gösterdik. Evimiz de bu şekilde. Şimdi biz eksiklerimizi tamamlayıp ailemizi hızlıca buraya yerleştireceğiz.
E sen bozma moralini ya. Suratın hiç gülmüyor bakıyorum.
Evet.
Neden gülmüyor acaba? <laughs> Bu hiçbir şey olmaz.
Vallahi gülmüyor. Şimdi bu yaşadığımız olay çok
Ya takmayacaksın kafaya. Yani.
moralimizi bozdu. Onun üzerine Hem Emine'nin kardeşinden hem de İstanbul'da çok samimi bir arkadaşım var. Onun rahatsızlığından dolayı aldığım haberler var. O yüzden de bugün inanın modum da çok düşük. Yani zor konuşuyorum. Tabii Allah herkese acil şifalar versin.
Alıyor aslında.
Gece
Evet, Akkoyum Akkaya kanalı beni zorla tripod yaptı.
<laughs>
Evet.
Evet, kameramanımız bugün Rüzgar.
Rüzgar kameraman oldu.
Evet, şimdi evimize doğru gideceğiz. Eksiklerimizi tekrar oturacağız, bakacağız. Bir dahaki geldiğimizde hepsini alıp gelmiş olmamız lazım çünkü. Bir sonraki geldiğimizde de Türkmen ailesi buradaki yeni yaşamlarına başlamış olacaklar.
Evet.
İnşallah.
Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Evet. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.